Ölüm döşeğindeyken Allah dostlarından Ebubekir Kettani Hazretlerine hayatında ne gibi bir ameli olduğu sorulduğunda şu anlamlı ve derin sözlerle cevap verdi. Ölümümün yaklaştığını bilmeseydim, riyaya düşme korkusuyla size amelimden asla bahsetmezdim. Tam kırk yıl kalbimin kapısında bekçilik yaptım. Ona Allah sevgisinden başka hiçbir sevgiye yer vermemesi için bekçilik yaptım. Kalbimi Allahu Teala'dan başkasına açmamaya çalıştım ve sonunda kalbim öyle bir hale geldi ki Allah'tan başkasını tanımaz oldu. Bu hikmet dolu sözler Allah'a olan teslimiyetin ve kalbi saflaştırmanın önemini ne güzel ifade etmektedir. Kalbi dünya sevgisinden ve nefsin isteklerinden arındırıp sadece Allah'a tahsis etmek bir kulun ulaşabileceği en yüksek mertebelerden biridir. Allahu Teala hepimize bu tür bir ihlas ve sadakati nasip eylesin. Amin. Bu tür içeriklerin devamı için videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüş ve yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Amin.